Merhaba, ben Taybe Bilişim'den Kadir Kayahan. Bugün sizlere şirketiniz için olmazsa olmaz bir program tanıtacağım. Karşınızda Odoo. Odoo bir kurumsal kaynak planlama, yani İngilizce kısaltmasıyla bir ERP programıdır. Peki öncelikle ERP nedir ve şirketiniz için neden gereklidir? Taybe Bilişim Teknolojileri bu sorunun cevabını sizler için yanıtlıyor. ERP'nin açılımı Enterprise Resource Planning olup Türkçe'ye kurumsal kaynak planlama olarak çevrilmiştir. Günümüzün ticaret anlayışı ile geleneksel ticaretin artık oldukça farklı olduğunu söyleyebiliriz. Eskiden kervanlarda taşınan ticari mallar 20. yüzyılda gemi, kara taşıtları ve uçaklarla taşınırken günümüzde ise artık yerini drone araçlara bırakmaktadır. Ticaretteki bu değişim sadece ulaşımda kalmadı tabii ki. Mal temininden stok yönetimine, müşteri ilişkilerinden pazarlamaya, satıştan faturalandırmaya kadar bütün ticari faaliyetler eskisine göre artık çok daha farklı ve karmaşık bir yapıya sahip. Ve bu dönüşüme ayak uyduramayan firmaların da ticari hayatlarında başarılı olmaları maalesef imkansızdır. Ama tam da bu noktada karşımıza şirketimizin tüm bu ticari faaliyetlerini tek bir çatı altında toplayan ve bu karmaşık, yorucu ve zaman alan faaliyetlerini tek bir tuşla yapmamıza imkan sağlayan bir program mevcut. Odoo, sizin ve şirketinizin geleceğe çok daha hızlı ve başarılı bir şekilde ulaşması için yaratılmış bir program. Şirketiniz ister dev bir holding olsun, isterse mütevazi ve büyümek isteyen bir yapıda olsun fark etmez. Odoo, her türlü küçük, orta ve büyük ölçekli firmaların kullanımına uygundur. Yapmanız gereken tek şey finans, muhasebe, satın alma, satış veya insan kaynakları gibi modüllerden ihtiyacınız olanı seçmeniz ve Odoo'yu sizin şirketinizin isteği ölçüsünde kullanmaya başlamanızdır. Odoo, 2002 yılında bilgisayar bilimci Fabien Pinckaers tarafından Belçika'da kurulmuş olup ofisleri kısa bir sürede dünyaya yayılmıştır. Günümüzde Odoo'nun 7 milyon kullanıcısı vardır. Taybe Bilişim Teknolojileri olarak bizler de Odoo kurulumu, uyarlaması ve entegrasyonunda deneyimli ve profesyonel ekip arkadaşlarımızla birlikte büyük bilgi ve tecrübeye sahibiz. Odoo'nun dünya çapında bu kadar çok kullanıcıya ulaşmasının en büyük sebeplerinden birisi, bir iş yazılımının kendisi karmaşık olmadan karmaşık iş hayatındaki tüm ihtiyaçları karşılamasıdır. Ve bunu yaparken de her işletmede ve her kullanıcı için sorunsuz çalışan bir uygulama olması çok önemlidir.
Odoo'yu kullanan bir şirket personeli bunu kullanıcı dostu bir arayüzle çok daha basit ve zahmetsizce yapabilir. Akıcılık ve tam entegrasyon en karmaşık firmaların bile ihtiyaçlarını karşılar. Odoo'nun esnekliği, ihtiyaçlarınız arttıkça ve müşteri tabanınız büyüdükçe uygulamaların sizin ve şirketinizin büyümesine paralel olarak eklenebilecek bir yapıda olmasıdır. Odoo ayrıca bir open source programdır. Yani gelişen müşteri ihtiyaçlarını karşılamak, yeni ve yenilikçi uygulamalar sağlamak için geniş bir geliştirici kitle tarafından aktif olarak sürekli geliştirilmektedir. Kısaca toparlamak gerekirse Odoo ERP, kurumsal kaynak planlama programı, sizin hayalinizdeki şirket geleceğinizi çok basit ve kullanıcı dostu olarak gerçekleştirmeniz için gereken tek şeydir. Odoo ile tanışın ve gerisini ona bırakın. Temel özellikleriyle Odoo ücretsiz bir yazılımdır. Temel pakete dahil olmayan finans modülü gibi ek modüller ise yıllık ücrete tabidir. Şirketinizin geleceğini ve iş hayatınızdaki yoğunluğu düşündüğünüzde bütçenize uygun bir ERP programı olarak Odoo tam size göredir. Taybe Bilişim, Türkiye'de Odoo iş ortağı olmayı amaçlamaktadır. Böylece Taybe Bilişim Teknolojileri müşterilerine Odoo lisansı ve diğer servisleri sunabilecektir. Ayrıca deneyimli personeliyle ihtiyaç duyduğunuz her anda sizlerin yanında olmayı amaçlamaktadır. Taybe Bilişim Teknolojileri müşterilerine zamanında yüksek kaliteli ve müşteri odaklı bilişim teknolojileri hizmetleri sunmayı hedefler ve müşterilerinin bilişim teknolojileri ile ilgili hedeflerine ulaşmasına yardımcı olur. Siz de şirketinizin ihtiyacı olan Odoo ile tanışmak için hemen bizimle iletişime geçin. Büyüyen ve hızla ilerleyen sektörde yerinizi alın ve sadece keyfinize bakın.